Hayırlı günler kıymetli dostlar. Tekrar bir Ramazan-ı Şerif'le karşı karşıyayız. Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü. Yıl iki bin yirmi dört. Önümüzdeki pazar gün, yani on Mart iki bin yirmi dört pazar günü, Allah izin verirse bütün camilerimizde ilk teravih namazımızı eda edeceğiz. Ve aynı günün gecesi on Mart'ı on bir Mart'a bağlayan gece sahur yapacağız. Zira on bir Mart pazartesi günü de bu senenin iki bin yirmi dört yılının Ramazan-ı Şerif'ine girmiş olacağız. İlk orucumuzu tutmuş olacağız inşallah. Ben şimdiden on bir ayın sultanı dediğimiz bu güzel ayın, rahmet ayının, mağfiret ayının hayırlı olmasını, ülkemize, vatanımıza, milletimize, alem-i İslam'a, insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Efendim, Ramazan-ı Şerif girmezden önce şöyle birkaç hatırlatmada bulunmak isterim. Karatay İlçe Müftülüğü olarak bütün camilerimiz Ramazan-ı Şerif'e hazır. Gerekli bakımları yapıldı. Boyanması gereken camilerimiz boyanıyor. Badana yapılması gerekenler yine yapılıyor. Velhasıl camilerimizin fiziki yönden neye ihtiyacı varsa onlar yerine getirilmeye çalışılıyor şu anda. Ee, görevli arkadaşlarımız hummalı bir şekilde çalışma içerisindeler. Bununla birlikte bütün camilerimizde her gün mutlaka mukabele okunacak. Bu sevgili Peygamberimizin bize bıraktığı bir sünnetidir biliyorsunuz. Mukabele karşılıklı okuma demektir. Hocalarımız camilerimizde, Kur'an kurslarımızda mukabele yani Kur'an okuyacaklar. Her güne bir cüz gelecek şekilde. Ramazan-ı Şerif'in birinci günü birinci cüz, otuzuncu günü otuzuncu cüz okunarak Kur'an baştan sona okunmuş olacak inşallah. Buna da hatim diyoruz.
Efendim, Ramazan ayı rahmet ayı, Ramazan ayı mağfiret ayı, Ramazan ayı bolluk ve bereket ayı, paylaşma ayı değil mi? Şöyle birkaç cümleyle de ondan bahsetmek istiyorum. Ee, bu ay yüce kitabımız Kur'an'ın indiği aydır. Dolayısıyla Kur'an ayıdır. Öncelikle Ramazan ayında Kur'an'la şöyle bir tekrar bütünleşmemiz gerekiyor. Bugüne kadar Kur'an'la neyimiz eksik kalmışsa, Kur'an'ı okuma konusunda, onu anlama konusunda eksiklerimiz neler ise, işte yeni bir fırsat önümüze geldi. Bu eksiklerimizi de bu Ramazan'da giderme gayretinde olalım inşallah. Ve ayrıca bu ay zaten e, yılda bir kere tuttuğumuz o bir aylık oruç dönemidir. Yani oruç ibadeti Ramazan ayında eda edilen bir ibadettir. Sağlığı yerinde olan, sıhhat ve afiyet içerisinde olan her kardeşimizin, Müslüman, mümin kardeşimizin bu ibadeti yerine getirmesi gerekiyor. Hasta olan kardeşlerimiz için ise dinimiz kolaylık dinidir. Daha sonra tutma imkanını kendilerine bahşediyor. Şayet tutma imkanları da olmayacaksa oruçlarının fidyesini verecekler biliyorsunuz. Evet, Ramazan ayı, Kur'an ayı, Ramazan ayı, oruç ayı dedik. Ve ayrıca biz Müslümanlar, müminler olarak zekatlarımızı genelde bu ayda vermeye çalışırız. Zira Ramazan ayı paylaşma ayıdır, değil mi? İftar sofralarımızı fakir fukara ile, garip kuraba ile paylaşacağız. Hakeza malımızın, kazancımızın kırkta birini zekat olarak vereceğiz. Hali vakti yerinde olan, İslam'a göre zengin sayılan bir Müslüman isek, bu da Ramazan ayında e, yaptığımız, yerine getirdiğimiz güzel bir ameliyedir, ibadettir. Zekat ibadetini bu ayda e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak. Velhasıl Ramazan ayı Kur'an, Kur'an okumalarıyla, efendim teravih namazlarıyla, sahurlarıyla, iftarlarıyla, verdiğimiz zekatlarla Bir rahmet ayıdır. Coşkulu ve mübarek bir aydır. Coşkulu geçmesi gereken bir aydır. Cenab-ı Hak'tan niyazımız bu güzel ayı her gününü en güzel şekilde değerlendirebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. O yirmi dört saati Ramazan-ı Şerif'in her gününü, hatta her saatini, dakikasını önce kendimiz için, ailemiz için, vatanımız için, dinimiz için güzel bir şekilde değerlendirebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Ben bu vesileyle e, Ramazan-ı Şerif'in, bu seneki Ramazan-ı Şerif'in vatanımıza, milletimize, alemi İslam'a hayırlar getirmesini, bolluk getirmesini, bereket getirmesini, barış getirmesini niyaz ediyorum Rabbimden. Ayrıca Gazze'de, Filistin'de büyük sıkıntılar yaşanıyor. Bu zulmün sona ermesini ve e, zulmedenlerin de yaptıkları zulmün içerisinde yok olup gitmelerini yine Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Her birinizin şimdiden Ramazanınızı canı gönülden tebrik ediyorum. Tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.